Hecelerine nasıl ayrılır birleşik kelimeler? Öncelikle birleşik kelime nedir? Hanım kelimesiyle el kelimesi birleşmiş. İlk, okul, deniz, altı, yayın, eli. Bakın bunlar birleşmiş, kalıplaşmış bir kelime olmuş ve biz bunlara birleşik kelime diyoruz. Ve bunların hecelerine ayrılması diğer kelimelere göre biraz kafa karıştırır. Buyurun beraber yapalım. Hanım elini genellikle şu şekilde hecelerler. Hanım eli. Hayır, Türkçe'de sözcüğün içerisinde, kelimenin içerisindeki hece ünlü ile başlamaz. Bu yanlıştır. Asla Türkçe'de kelimeler ünlüyle başlayabilir. Fakat kelimenin içerisindeki bir hece ünlü ile başlamaz. Bu yanlış bir ayırmadır. Doğrusu nasıldır? Hanım, meli. Bu doğru uygulama. Bakalım. İlk, o, kul, yan. Kelimemiz bilir hecesi ünlüyle başlayabilir fakat içeride ünlüyle başlayan hece olmaz. Peki doğrusu ilkokul. Deniz. Bakın ünlüyle başlamış hece. Denizaltı. Doğru uygulama. Yayın. Ne dedik? Ünlüyle başlayan hece olmaz. Gelelim doğrusuna. Yayın. Eli. Doğrusu.